Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bugün yeni bir oyunumuzu tanıtacağım. İsmi Arenaallstar. Bu oyun hafif Mobile Legends'taki TFT'ye benziyor. Karakterleri seçiyorsunuz. İşte size burada verdiği şeyleri gösteriyor. Evet, oyunumuz böyle. İsterseniz oyunumuzu yükseltebilirsiniz. Farklı versiyonları var. Onları indirip oynayabilirsiniz. Hemen çok basit şekilde göstereceğim size. Şu müziği birazcık kısabilir miyim? Evet. Müziği kısarsak güzel olacak. İsterseniz arkadaşlar Facebook'a bağlanabiliyorsunuz ya da Google Play'e bağlanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamasın diye. Çok basit bir oyun. Oynayabilirsiniz. Hemen oynaya basıyoruz. Burada seçiyorsunuz takımlarınızı. Şurada bir şey var. Ben alttakini seçeyim hemen. Evet, şimdi oyunumuz yükleniyor, açılacak. Çok basit, çok kolay bir oyun. Evet, şimdi burada karakterlerimiz var. Seçiyoruz. Mesela ben şu morluyu seçmek istiyorum. Bir de şu yeşilliği seçmek istiyorum. Şimdi 2 ile 2 tane oluyor. Birinci seviye etkinleştirildi diyor. Hemen play'e basıyorum. Tabii ki kavga, dövüş yapıyorlar. Ne kadar yenerseniz o kadar puan kazanıyorsunuz. Yükseltmek için size belirli şeyler veriyor. Bunlardan birini seçmelisiniz. Ben hemen bir tanesini seçiyorum. Hemen tekrar bir karakter alıyorum. Şurada 5 yazan yerde yükseltme yapıyorsunuz. Eğer altınız varsa. Bakın bende şu an altın olmadığı için olmuyor. Evet, tekrar başladı ikinci tura. Evet, biz yendik. Evet, bir tur daha yükseldik. Evet, bakın şimdi. Hemen şunu da alayım oraya. Hemen bakın, kırmızı, deminki kırmızı 5 olan sarı oldu. Basıyorsunuz, ekstra bir seviye daha yükselmiş oluyor. Evet, tekrar play'e basıyoruz. Bakalım biz yenecek miyiz? Evet, birinciyi öldürdük. İkiyi de öldürdük sanırım. Evet, bunu da biz yendik. Evet. Evet, bir kat daha yükseldik. Bir kat daha yükseltelim. Şu canavarı da alabiliriz şuraya. Eğer tabi uyum sağlarsa. Evet, hemen başlatıyorum tekrar yeniden. Bakalım öyle de biz yenebilecek miyiz? Hem oyun basit, kolay. Hem eğlenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz.
Evet, biz yendik gene. Gene zafer bizim. Bu arada aynı karakterlerden bir çok fazla aldığınız zaman karakterleri birleştirme özelliği var. Bakın şöyle benim yaptığım gibi. Nasıl mobil TFT'de de böyleydi. Yani 3 karakter bir olunca ilerliyordu ama onun %95 onu seçmeyecek. Şunu arkaya alayım ben. Evet, şundan bir tane daha varsa üçleyelim bunu da. Bunu da üçledik. Bunları alamıyoruz. Şimdi iki tanesiyle 3 tane karakterle tekrar ediyoruz. Bakın aşağıdaki tane daha var. Onları alabilmem için bu maçı yenmem gerekiyor. Yenersem onlar da 2 yıldızlı olacak. Evet, bakın şu an yendik ve bize HP arttırma, ilk mana atışı, fiziksel savunma verdi. Fiziksel savunmayı seçtim. Tabi öbürü gitti mi ya? Oo, karakterimiz değişmiş. <coughs> Şundan alayım bir tane de. Değişiklik olsun. Evet, değişik bir karakter aldım şu an. Bu arada çantamızda şu an yüzüğümüz var gördüğünüz gibi. Bu. Tekrar geri döndürdüm. Evet, yine biz kazandık. Tekrar zafer bizim. İki karakter oldu. Bir tane daha alabiliyor muyum? Şunu alayım. Bir tane daha alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Tamam. Bakalım bu turu da biz yenecek miyiz? Yani ne kadar çok güçlü karakter alırsanız oyunda bu kadar ilerlersiniz. Evet, sanırım biz yendik yine. Evet, bunu üçlüyorum şu an. Karakterimi üçledim. Şunu alayım. Tekrar var mı aynısından? Evet, onu da üçlüyorum. Evet, şu an üçledim onu. Başka karakter yok sanırım. Evet. Yetersiz altın dedi. Evet, şu an üçledim. Daha güçlü olmuşlar. Evet. Sanırım biz yeneceğiz yine. Evet. Bunu da biz yendik. Zafer bizimdir. Evet, bakıyorum başka. Ha, onun 3 tanesi de mi varmış? Sanırım yok. Evet. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz? 9. turdayız.
Hadi. Biz yendik. Bravo bize valla. Şunu alsam 2 oldu. Onu bir daha alabiliyor muyum? Şunu alayım. Şunları satayım. Alamıyormuşum. O zaman şunu vereyim. Şunu alayım. Şunu da alayım. Üçlesinler. Bunu koyabiliyor muyum buraya? Koyabiliyormuşum sanırım. Evet. Şu an 10. turdayız. Bakalım 10. turda biz yenecek miyiz? Tabii ben videoyu çekmeden önce bir iki el denedim. Kesinlikle öldüm. Ama şu an video çekerken ölmedim tabii ki. Gördüğünüz gibi sizlerle birlikte oynuyorum. Evet, bunu da yendik. Hemen şuradan HP arttırma alalım. Sonuçta hepsini aldık yani, denedik. Şuradan başka karakter alabilir miyim diye bakıyorum. Bir seviye daha yükselsem yeterli sanırım. Evet, şu an 11. turdayız. Hadi bunu da biz yenelim. Sanırım yeniyoruz. Evet, bunu da biz yendik. Vay, güzelmiş. O zaman üçledim. Bunu alabiliyor muyum buraya diye bir deniyorum. Alamıyormuşuz. Şu çantadakileri şuraya koyabiliyor muyum acaba diye bakıyorum. Koyulmuyor. Hadi biz yenelim. Hadi biz yenelim. Bu turu da biz alalım. Oo, AC'mi aldık. Kaybettik. Evet, bir kere daha deniyorum bakalım. Bunda da biz kazanacak mıyız? Aa, video izlememiz gerekiyor diyor ama ben videoyu izlemeyeceğim. Evet, seviyeyi arttırdım. Bir daha deniyorum.
Evet, tekrar video dedi. Tekrar hasar verdi. Bir kat daha yükseltebilir miyim? Şöyle bir çevireyim. O zaman şunu atayım. Şunu geri alayım. Şunu geri satayım. Evet arkadaşlar, evet. Oyunumuz böyle devam ediyor. Tabii ki bitmeyecek bu. Sürüyor. Son bir el daha atalım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Evet, dörtlediğimi gibi hissediyorum. Şöyle ekstra bir güç yaptım. 16. turdayız şu an. Yani siz ne kadar çok yenerseniz oyun o kadar ilerliyor. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizler de benimle böyle vs atabilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz. Vallahi zafer aldım ya. Hiç beklemiyordum gerçekten. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu oyun devam edecek, böyle bitmeyecek. Ben yendikçe devam edecek. Belki 20. tur olacak, belki 30. tur olacak, devam edecek böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.